Ben bir flütçüyüm ama aslında pikoloda çalıyorum. Ve flütün aralığı şununla şunun arasındadır. Pikolo aralığı ise duyabileceğiniz gibi pikolo flütten çok daha yüksektir. Flüt ve pikolo bir tür kardeştirler. Aynı ailedendirler, akrabadırlar. Ve flüt elbette çok daha büyük ve uzundur. İşte bu yüzden daha alçak bir enstrümandır. Ve biz notaları çalarken ekleyerek veya çıkararak, parmaklarımızı kaldırarak çalarız. Bu da borunun uzunluğunu değiştirir. İçeride. Aynı şey pikolo için de geçerli. Ekliyorum. Borunun uzunluğunu ve dolayısıyla notaları değiştirmek için parmaklarımı aşağı indiriyorum veya yukarı kaldırıyorum. Parmaklarımı eklerken, tuşlara basarken ve anahtarları kapatırken aslında içeride daha uzun bir boru yapıyorum ve notaları alçaltıyorum. Rüzgar kullanıyorum ama kamış kullanmıyorum, dudaklarımı kullanıyorum. Gerçekten de bir kamışın bir saz enstrümanı için yarattığı türden bir sıkıştırma yaratıyorum. Obua, klarnet ya da fagot gibi. Bunu embraşürüm ile yapıyorum. Dudaklarım embraşürü oluşturuyor ve bir hava borusu yaratıyorum. Boğazımdan başlıyor. Ciğerlerimden boynuma. Oradan da ağzıma geçen boşluk flütün içine kadar uzanıyor. Aynı şey pikolo için de geçerli. Gerçi pikolo çok daha küçük olduğu için. Pikolo'da her şey minyatür gibidir. Bu yüzden pikolo'da daha küçük bir embraşürüm var. Farkı şurada görebilirsiniz. Flüt ve pikoloya üflediğim yerde fark var. Flütte bütün bir dudak plakası var. Pikolo'da ise bu dudak plakasından yoktur.
Bu yüzden embraşür pozisyonumu bulmak için dudaklarımı kullanıyorum. Pikolo öncelikle bir orkestra enstrümanı olarak kullanılır. Genelde sadece bir pikolo resitaline gitmezsiniz. Orkestrada pikolo çalmak demek, flütte çalmak demektir. Flüt bölümünün bir üyesisinizdir. Ancak eğer oda müziği çalıyorsanız, öncelikle flüt çalıyor olacaksınız. Eğer solo bir resitalde çalacaksanız da öyle. Yani bana göre flüt çok lirik bir enstrüman. Ve genellikle orkestrada biz kemanlarla birlikte çalarız. Ve orkestranın üstünde yüzeriz ya da nefesliler bölümünün üstünde yüzeriz. Enstrümanımızın gümüş ya da altından yapılmış olması gerçekten ışıltılı bir niteliğe sahip olmamızı sağlıyor. Orkestranın sesindeki parlaklık bizden gelir. Ve pikolo bu işin cilası gibidir. Diğer enstrümanlardan çok daha yüksek olduğundan, pikolo çalan biri olarak diğer nefeslilerin sesini kesmemek için çok dikkatli olmalısınız. Pikolo çalmak için diğerleriyle uyumlanmanız gerekir. Küçük ama güçlü bir alettir. Bu yüzden gerçekten rolünüzü düşünmeniz lazım. Bu oynadığınız parça destekleyici bir parça mı? Diğer enstrümanlarla birlikte mi çalıyorsunuz yoksa solo mu? Eğer soloysa o zaman spot ışıklarının altına girebilirsiniz. Ama eğer yardımcı bir rolse o zaman en iyisi gerçekten sadece sakin olmak, beklemek ve diğer müzisyenlerin arasına karışmaktır.
Flüt çalmaya başlama sebebime gelirsek. İlkokulda en yakın kız arkadaşımın evinde piyano vardı. Ve ben Linda'ların evine ne zaman gitsem piyanonun başına geçerdim. Piyanonun büyüsüne kapılmıştım. Devlet okulumda üflemeli çalgılar için bir program sunduklarında aileme üflemeli çalgı çalıp çalamayacağımı sordum. Diş tellerimi taktırmak üzereydim. Ortodontistime gittik, flüte ne dersin dedi. Ve böylece kaderim mühürlenmişti. Ailem bana bir enstrüman aldı ve bana bir öğretmen buldular. İlk dersimde O Sole Mio'yu düet olarak çaldık. Öğretmenim bir lise öğrencisiydi ve ben 10 ya da 11 yaşındaydım. Sesini duyduğumda düşündüm. Bu kadar, ben aşık oldum. Ve o andan itibaren her zaman flüt çaldım. Orkestralara katıldım, müzik kamplarına gittim ve gerçek bir müzik aşığıydım. Nefesli çalgı çalanlar için söyleyebilirim ki başlamak için en uygun yaşlar 10-12 arasıdır. Ve ondan sonra çok fazla zaman kaybetmek iyi değildir. Yani 10-12 arası bu konuda düşünmeye başlamanız gereken zamandır. Bu, büyüyünce flüt çalamazsınız demek değil. Ama evet, enstrümanın sesi ve kişiliği ilginizi çektiyse bir deneyin çünkü harika bir şey.